Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bayağı zamandır görüşemedik sizinle. Yaz gelince işler de çoğalıyor. Hani fırsatım da olmuyor video çekmeye. Kusura bakmayın çekemediğim için. Arkadaşlar ben çok çok iyiyim Allah'a şükür. Sağlığım da yerinde çok şükür. En önemlisi sağlık arkadaşlar. Sağlık olmayınca hiçbir işte yürümüyor yani. Çok şükür ya Rabbim. Arkadaşlar ben bugün sizlerle Alman pastası yapacağım. Almanya'da yaşıyoruz malum. Onun için bir de Alman pastası yapalım. Nasıl oluyor? Tabii ki bunu da herkes bilir genelde. Hani bugün de bu geldi aklıma. Bunu yapayım dedim. Akşamleyin otururken çay içerken insan çayın yanında bir şeyler yemek istiyor haliyle. Kuru kuru da çay içilmiyor bizde. Dedim Alman pastası yapayım. Onu yapayım sizlerle. Şuraya 3 tane yumurta kırdım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tavcaklarımın yumurtaları da sapsarı arkadaşlar. Bir çay bardağı da şeker koyuyorum arkadaşlar. Yetiyor. Çok şekerli sevmiyorum ben. Yani şimdi bunu ben çırpayım arkadaşlar. Ay, niye çıktı şimdi? Dur, dur, dur. Bu kadar yeter arkadaşlar. Ben daha çırpıyorum ama sizi rahatsız etmek istemiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle bir bardak, bir çay bardağı süt döküyorum. Yeter. Bir çay bardağı da ayçiçek yağı. Bu da yeter. Un. Arkadaşlar.
Azıcık da un. Un göz kararı döküyorum arkadaşlar. Yani onu ölçmeye gerek yok. Dur. Şunu azıcık yağlayayım. Arkadaşlar. Tepsimi azıcık kızdırmam lazım. Şöyle. 180 dereceye süreyim onu. Bir de kabartma tozu bir paket. Onu döküyorum. Böyle yetiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, tekrar çırpmam lazım bunu. Azıcık bir şey daha istiyor. Çok az bir şey daha istiyor arkadaşlar. Kıstırıyor kenarlar. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sileyim.
Kaldırayım onu. Gözümün önünden gitsin arkadaşlar. Evet. Şimdi açık şey gitsin. Şunun altı da vardı. Birine bir şey veriyorsun geri getirmiyor inanın arkadaşlar. Daha geri gelmedi. Bekliyorum ne zaman gelecek bunun altını. Yani. Ve ben de isteyemiyorum verdiğimi. Öyle gidiyor. Bir de ucuz ucuz bir şey de değiller ha. Burada tubavari diyorlar onlara arkadaşlar. Normal bir plastik de değil o. Öyle. Verdiğin gidiyor. Eline alırken aklına gelmiyor mu bilmem bir insanın. Yani. Arkadaşlar. Böyle. Günlük işler. Bunu da buzdolabına koyacağım. Hep sordunuz neredesiniz falan diye, çekmiyorsunuz mu video, atmıyorsunuz mu diye. Arkadaşlar çok sağ olun sorduğunuz için, ilginiz için. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Ya her gün çekemiyorum arkadaşlar. Şimdi de yaz geldi ya. Kışın insan daha çok müsait oluyor. Yazın işler çoğalıyor. Onun için yetiştiremiyorum bazen. Hani çabuk çabuk işimi yapıyorum. Evden çıkıyorum. Dışarılarda da çekemiyorum. Ama fırsat buldukça çekeceğim arkadaşlar yani. Ben hani çekmeyeceğim zaman ben söylerim size artık daha çekmiyorum, kapatıyorum diye. Fırsat buldukça çekeceğim sizlerle arkadaşlar. Beraber olacağız yani. Şu ısındı herhalde. Evet. <laughs> Şunun altına kağıt sermeme gerek yok arkadaşlar. O yapıştırmıyor. İyice alayım.
Evet. Şimdi bu pişsin. Arkadaşlar pişsin, ondan sonra görüşürüz sizlerle. Evet. Arkadaşlar benim kekim pişti. Soğutmada soğuttum onu. Şimdi içine pudingini yapıyorum. Şöyle 1 kilo falan 1 litre süt döküyorum ona. 1 litre süt döküyorum ona arkadaşlar. Un da koyuyorum ona. Şöyle. Azıcık yakına getireyim size. Heh. Şurada da azıcık turşu kavurdum arkadaşlar. Fasulye turşusu. 1, 2 kaşık yeter. Çok bile. Şöyle bir bardak da şeker döküyorum ona. Aha, şöyle. Topaklanmaması lazım. Kaynayana kadar böyle karıştırmam lazım onu arkadaşlar. Böyle. Da böyle pişti burada. Arkadaşlar şöyle ben yapıyorum onu. Çiziyor. Sonra iple kesiyorum onu. Çok kolay oluyor öyle. Arkadaşlar şunu yapayım da sonra gösteririm onu. <laughs> Başlıyor top top olmaya. Altına tutuyor. Hemen.
Bu iplerle el işi yapıyorum arkadaşlar. Havlu kenarları dikiyorum, kaneviçe yapıyorum. <laughs> Hani kanevicayı önceden yapıyordum. Şimdi daha yapmıyorum da. Havluların kenarlarına işleme yapıyorum. Hoşuma gidiyor öyle şeyleri yapmak. Canım sıkılıyor. Elim boş oldu mu, oturdum mu akşamleyin onları işliyorum. Burada da o havlulardan yok. Türkiye'den getireceğim. Getirmen lazım. Ve varsa da ben görmüyorum yani. Başladı kaynamaya. Şu yağı da atayım içine arkadaşlar. Yeriz. Az da tereyağı atıyorum ona. Azıcık soğutmam lazım onu piştikten sonra. Balkonda oturuyoruz Murat'la beraber. Mecbur çayın yanında bir şey olması lazım. Dün hazır pasta aldık dışarıdan. Hazır pastaları da sevmiyorum. Evet arkadaşlar. Kaynamaya yakın. Bir tane de vanilya şekeri katıyorum arkadaşlar. Şundan. Güzel oluyor. Bir de Almanların pastasını yapalım. Almanya'da yaşıyoruz. <laughs> Ay. Bizim oralarda buna süt dirması derler arkadaşlar. Karadeniz'de. <laughs> Ama ne dayanır ha.
Bıraksam altına alacağım. Başladı. Nasıl kaynıyor arkadaşlar? Fıkur fıkur. Azıcık pişsin böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. Azıcık şöyle bir sıcağı gitsin. Şimdi bunun kestiğimiz yerini bulalım. Şurada. Ne sert ama. Var ya. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Şimdi ben bir tepsi alayım elime.
Şöyle. Görüyor musunuz beni? Hı. Allah, keserken gördünüz mü beni arkadaşlar? Şu iple. Herhalde görmediniz beni. Şu ipi şöyle sardım ona. Çektim, kestim onu. İçinden doğru kestim onu. Bak. Böyle. Bir tane de muz keseceğim içine. Siz kesmek zorunda falan değilsiniz. Şu sağlam yerini keseyim arkadaşlar. Olkun yerini kesmeyeceğim ona. Şu pudingi azıcık soğuması lazım arkadaşlar. Soğuması için azıcık da soğuk suya koydum onu arkadaşlar. Evet, şimdi şunu gitmem lazım işe. Arkadaşlar böyle. Şu baskıyı koydum ki akmasın dışarı diye. Daha fazla bekleyemem soğumasını arkadaşlar. İşe gitmem lazım. İş saatim geliyor. Şöyle dökeyim. Ama akmaz dışarı. Şimdi bu muzunu da keseyim içine incecik incecik arkadaşlar. Şöyle. Da güzel yakışıyor ona. Hazır pastalardan iyi oluyor. Evde yapılan her zaman güzeldir.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu dökeceğiz. Pudingli olsun. Daha güzel. Şimdi bunu üstüne çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bunun üstüne şimdi pudra şekeri serpeceğim arkadaşlar. Onun işi o kadar. Bu şimdi ben gelirim. İşten gelene kadar dolaba koyacağım onu. Azıcık donsun arkadaşlar. Azıcık böyle donması lazım. Arkadaşlar ben işten geldim. İşe gittim, işten geldim. Bunun üstüne pudra şekeri alacaktım. Şurada bir Arap marketi vardı. Oraya saptım. Orada da yoktu pudra şekeri. Biz de böyle yiyeceğiz. Hani başka markete de gitmek istemedim. Eve çıktım oradan doğru işte. Şimdi keselim bakalım nasıl oldu. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Şöyle de göstereyim size. Böyle arkadaşlar. Güzel oldu. Keki falan da güzel pişti. Değerli takipçilerim, zamanım oldukça video çekeceğim arkadaşlar. Beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemeyince olmuyor. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, hayırlı günler, güle güle.